Onların indirir misin?
Kayısı şehrin sosyolojik anlamda da ekonomik anlamda da en önemli tarım ürünü, yani ülke açısından da önem arz ettiğini her fırsatta ifade ediyoruz. Kayısı yine 2024 yılında bize göre gerçekten üstüne düşeni yaptı. Bütün olumsuzluklara rağmen, bütün zorluklara ve sıkıntılara rağmen kayısı ihracatı depremin gerçekleştiği ay dahil olmak üzere yani 23 aydır aralıksız devam ediyoruz. Krizlere rağmen de kayısı gerçekten Malatyalılar açısından, ülke açısından da baktığımız zaman, bölge açısından da baktığımız zaman gerçekten yüzleri güldürecek rakamlarla yine 2024 yılını geride bıraktı. 2024 yılının son 5 ayına baktığımız zaman bizim sezon diye adlandırdığımız, yani 1 Ağustos'tan bu yana her ay ortalama 2000 ton daha fazla ihracat gerçekleştirmişiz geçen yıla göre. Bu da şu anda toplamda bu 5 aylık sürede geçen yıla göre 10.000 ton daha fazla ihracat gerçekleştirmişiz. Tabii 2024 yılının toplamdaki ihracat rakamı da arkadaşlar 76.926 ton kuru kayısı ihracatı gerçekleştirmişiz. Bunun karşılığında da hem ülke ekonomisine hem de bölge ve il ekonomisine de 410 milyon 891 bin dolar da gelir elde etmişiz. Malatya depremde çok ağır hasar aldı. Biz ciddi anlamda insan iş gücü ihtiyacı duyduk. Yani işletmelerimiz çok düşük kapasitelerle çalışmak zorunda kalmasına rağmen birçok ülkeye ambargo kararı alınmasına rağmen birçok ülkede ekonomik krizlere, o bölgelerde sıcak ve soğuk savaşların aslında yoğun olduğu şartlara rağmen kayısı gerçekten çok önemli bir sorumluluk üstüne aldı ve şehrin geleceği açısından da çok önemli bir görev üstlenmiş oldu ve bunu da yerine getirmiş oldu. Tabii hedeflerimizi her dönem güncelliyoruz. 500 milyon dolar genel anlamdaki hedefimizi biliyorsunuz 2025'te 750 milyon dolar olarak güncelledik. Ama dediğimiz gibi tabii bu hedeflerimizi yakalamak üzere de yoğun bir mücadele veriyoruz. Ama o süre içerisinde nasıl bir gelişme olur, dünyada nasıl gelişmeler gerçekleşir? Tabii onları da şimdiden kestiremiyoruz ama biz Malatya hem ülke ekonomisi hem bölge ve hem de şehir ekonomisini yakından ilgilendiren ve depremin olumsuzluklarını da ortadan kaldırmak için bütün gayretle özellikle Kayısı'da önemli bir görev aldı. Dünyada birçok üründe çok değişik hastalıklar ve sıkıntılarla ilgili biliyorsunuz gündemde önemli gelişmeler var. Ama Malatya kayısı bu gelişmelerin çok dışında yoğun bir şekilde ihracata devam ediyor ve dünyanın dört bir yanındaki tüketicinin damak tadına dokunarak hem sağlık açısından hem beslenme açısından hem de bir prestij ürün olarak da bütün aslında özelliğini, önemini korumaya devam ediyor.